Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. TYT Türkçe Sıfırdan Zirveye serisiyle başlattığımız Dilbilgisi konu anlatım videolarına bugün sözcük türlerinden sıfatlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Sıfatlar, isimleri anlatmıştık daha önce. Şu anda da sıfatlardayız. Ön ad adını verdiğimiz sıfat türüyle Sıfırdan Zirveye serisinde dil bilgisi konularının anlatımı bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bütün konular ardı ardına gelecek. Şimdi sıfat dediğimiz sözcük türü sevgili arkadaşlar bir defa adları niteleyen ya da belirten sözcüklerdir, unutmayın. Yani bir yerde sıfat varsa muhakkak bir sıfat tamlaması vardır. Yani bir yerde sıfat varsa muhakkak isim vardır. Ve ismin önünde kullanılmak zorundadır sıfatlar. O yüzden zaten biz sıfatlara ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Ön ad diyoruz. Yani sıfatın diğer bir adı o yüzden ön ad olur. İsimlerden önce gelir. Bu sebeple ön adı verilir. Sıfatlar kesinlikle çekim eki almaz arkadaşlar. Çekim eki aldığında bu adlaşır. Yani ne olur? Adlaşmış sıfat dediğimiz duruma dönüşür veya bu işaret veya belgisiz sıfatsa zamirlere dönüşür direkt. Sıfat tek başına kullanılmaz. Sıfatların olduğu yerde her zaman o isimle beraber kullanıldığı için arkadaşlar isim ve sıfat oluşturulan yapıya da biz ne diyoruz? Tamlama diyoruz. Sıfat tamlaması diyoruz. O zaman şu bilgiyi verebiliriz. Şu sonuca varabiliriz. Bir yerde sıfat varsa muhakkak sıfat tamlaması vardır, unutmayın. Evet. Yani bir sözcüğün sıfat olması için mutlaka ismin nitelemesi, yani ismin rengini, şeklini, biçimini, durumunu anlatması veya o ismi belirtmesi, yani o ismin sayısını, o ismi soru yoluyla, o ismin işte işaret yoluyla, belirsizlik anlamıyla belirtmesi gerekir arkadaşlar. Şunu demek istiyoruz. Mesela yaralı kadını hastaneye götürdüler derken kadın isim nasıl kadın? Yaralı kadın. Kadının durumunu anlattığı için niteliğini anlatmış. Burası bir sıfattır. Yine birkaç öğrenci bu konuyu anlamadı derken anlamayan öğrencilerin sayısını net olarak da vermediği için birkaçın içerisinde birden fazla ifadeler var. Dolayısıyla o da öğrenci ismini belirtmiştir. Belirsizlik anlamıyla belirtmiştir. Belgisiz sıfat diyoruz ona da. Bu da bir sıfattır. Evet. Eğer sıfatlar tek başlarına kullanılırsa veya çekim eki alırsa arkadaşlar isimleşir demiştik. Bunları da ileriki dakikalarda göreceğiz. Adlaşmış sıfat dediğimiz olaya dönüşecek bu. Yani siz yaralı İşte genci hastaneye götürdüler derken nasıl genç? Yaralı genç. Oradaki yaralı sıfatı yaralıyı ismi düşürüp yaralı sıfatına bir belirtme hal eki koyduğumuzda, yani çekim eki koyduğumuzda yaralıyı şeklinde yazdığımızda adlaşmış sıfata dönüşür. Bu niteleme sıfatlarında böyle. Belirtme sıfatlarında ise arkadaşlar çekim eki alan sıfat direkt zamire dönüşür. Mesela orada birkaç öğrenci bu konuyu anlamadı derken birkaçı bu konuyu anlamadı deyip orada öğrenci ismini düşürüp birkaç kelimesine bir çekim eki getirdiğimizde onlar da direkt zamire dönüşür arkadaşlar. Şimdi biz sıfatları aslında iki başlık altında inceliyoruz. Nedir? Birincisi niteleme sıfatlarıdır. Bir diğeri de belirtme sıfatlarıdır. Yani isimlerin rengini, durumunu, biçimini bildiren sözcükler, renk, şekil, biçim, durumunu anlatan sözcüklere biz o ismin niteliğini anlatan sıfatlardır diyoruz. Ve isme sorulan nasıl sorusunun cevabı olan sözcükler. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabı olan ismin rengi, şekli, biçimi, durumunu anlatan sıfatlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Niteleme sıfatı diyoruz. Bakın. Mesela ne demiş? Anne ölünce çocuk bahçenin en yalnız köşesinde elinde bir siyah çubuk, ağzında küçük bir leke. Şimdi köşe isim, nasıl köşe, yalnız köşe, şuradaki sıfat niteleme sıfatı. Nasıl elinde bir siyah çubuk derken nasıl çubuk, siyah çubuk yine buradaki niteleme sıfatı. Ağzında küçük bir leke derken nasıl leke, küçük leke niteleme sıfatı olur arkadaşlar. Şimdi sarı saçlarına deli gönlümü derken nasıl saç, sarı saç niteleme sıfatı, nasıl gönül, deli gönül niteleme sıfatı olur. Bağlamışım çözülmüyor mihriban demiş devamında da Türk'ün. Evet. Şimdi demek ki niteleme sıfatları isme sorulan nasıl sorusunun cevabı olan ve bu nasıl sorusunun cevabı da bize o ismi rengini verebilir, şeklini, biçimini, durumunu anlatabilir arkadaşlar. Şimdi diğer sıfat türleri ise belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları da kendi içerisinde dörde ayrılıyor. İşaret sıfatı, sayı sıfatı, belgisiz sıfat ve soru sıfatı olarak arkadaşlar. Evet. Yani belirtme sıfatlarında biz dört şekilde inceleyebiliriz. Yani isimleri işaret yoluyla belirtebilir, isimlerin sayısını belirtebilir, isimlerin anlamını belirsizlik yönüyle belirtebilir ve ismin anlamını soru yoluyla belirtebilir arkadaşlar. Bakın, sıfatlar konusunu anlatmaya başladığımız andan itibaren aslında en fazla telaffuz ettiğimiz sözcük türü ne? İsim. Yani hep isimleri söylüyoruz. İsimleri anlam olarak tamamlayan diyoruz. İşte niteleme sıfatıysa isimlere sorulan nasıl sorusuyla bulunan sözcükler diyoruz. Belirtme sıfatıysa yine isimlere sorulan sorularla bulunan sözcüklerdir diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu bilgiyi unutmayalım. Bunu cebimizde dursun. Bir yerde sıfat varsa kesinlikle ismin önünde yazılmak zorunda. İsme sorulan sorunun cevabı olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi belirtme sıfatlarını ne demiştik? Kendi içerisinde işaret, sayı, belgisiz ve soru olarak dörde ayırmıştık. İşaret sıfatı arkadaşlar isimlere sorulan genellikle hangi sorusuyla bulunan isimleri işaret yoluyla belirten sıfatlardır. Şimdi bu, şu, o, öteki, beriki, şuradaki, buradaki, böyle gibi ifadeler isimlerin önünde isimleri işaret eden sözcüklerdir. Bakın bu kitap, şu adam, o kötü günler, öteki çanta, beriki araba, böyle bir elbise derken ne yapıyor arkadaşlar? Hep işaret ediyor. Eğer biz işaret sıfatının önündeki isimleri düşürürsek bu sefer işaret kelimesi direkt zamire dönüşür. Unutmayın. Bakın işaret sözcüğü isimlerle beraber kullanılırsa işaret sıfatı, isimlerin düşüp sadece işaret sıfatının kalmasıyla ortaya çıkan yeni işaret kelimelerinin türü nedir arkadaşlar? Zamirdir. Yani şurada mesela bu konuyu derken işaret sıfatı iken bunu ben de sonradan öğrendim derken, yani bu konuyu ben sonradan öğrendim derken işaret sıfatı, bunu ben sonradan öğrendim derken işaret zamirine dönüşür. Böyle insanlara bir daha görüşme derken buradaki böyle işaret sıfatı iken böyleleriyle bir daha görüşme derken burası işaret zamiri olur, unutmayın. Bütün belirtme sıfatlarında isimlerin düşmesiyle ortaya çıkan yeni durumlar işaret, sayı, işte belgisi, soru gibi zamirlere dönüşebilir arkadaşlar. Gelelim sayı sıfatına. Sayı sıfatı da adı üstünde isimlerin sayısını belirten sıfatlardır. Biz burada isimleri sayı yoluyla belirten sıfatlar diyoruz. Mesela isimlere sorulan kaç sorusuyla sayının kesin olarak verildiği sıfatlar asıl sayı sıfatı, kaç tepe, yedi tepe nedir? Şu asıl sayı sıfatıdır. İsimlerin sayısının sırasını belirtirse arkadaşlar, yani kaçıncı sorusunun cevabı olan sıfatsa biz buna sıra sayı sıfatı diyoruz. Kaçıncı kat, yedinci kat sıra sayı sıfatı. Yine isimlerin sayısını paylaştırma, üleştirme anlamında veriyorsa, yani RR, şarşer eki alan sayılarla kullanılan isimlerse ve kaçar sorusunun cevabı olan sıfatlarsa bunlara da üleştirme sayı sıfat diyoruz. Kaçar paragraf, 20'şer paragraf derken şu da yine üleştirme sayı sıfatı. Bir de isimlerin sayısını ondalık, yüzdelik ifadelerle anlatan sıfatlara da biz kesir sayı sıfatı diyoruz arkadaşlar. Kesir sayı sıfatı da kaçta kaç sorusunun cevabı, işte kaçta kaç faiz, %10 faiz, kaçta kaç hisse, %10 hisse. Burada tam, yarım, çeyrek gibi ifadelerde yine kesir sayı sıfatı oluyor, unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar burada ilk ve son sözcükleri de yine kesir, özür dilerim sayı sıfatı olur arkadaşlar, unutmayın. Bir de şu bilgiyi de ekstra verelim. Üleştirme sayı sıfatı dediğimiz şu 20'şer paragraf vesaire derken bunu da ne yapıyorduk? Yazım yanlışlarında hatırlayın. Sayıyla yazmıyorduk. Sadece yazıyla yazıyorduk arkadaşlar. Bir sözcüğüyle ilgili de arkadaşlar bir sözcüğü asıl bir sayı olan birden bahsediyorsa sayı sıfatı olur ama biri biz bazen cümle içerisinde herhangi bir anlamında da kullanabiliriz. Herhangi bir anlamında gelen birleri de yine isimlerden önce geldiği zaman sıfat olarak kabul ediyoruz ama bu sefer onu belirsizlik anlamı taşıdığı için belgisiz sıfat kabul ediyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat. Mesela ne demiş? Günde bir bardak yeşil çay içer derken oradaki bir bardak sayı olan birden, kesin sayı olan, asıl sayı olan birden bahsettiği için sayı sıfatı ama olayları iş yerinde bir arkadaşımdan öğrendim derken oradaki bir arkadaş derken herhangi bir arkadaş, arkadaşın kim olduğu belli değil. Orada herhangi bir anlamına geldiği için de belgisiz sıfat olur. Onu da ekstra arkadaşlar unutmayalım. Şimdi gelelim belgisiz sıfata. Belgisiz sıfatlar da isimlerin belirli belirsiz bir şekilde belirten sıfatlar. Yani isimlerin sayılarını, isimlerin neler olduğunu tam olarak belli etmeyen, belirsizlik anlamı taşıyan sıfatlara biz belgisiz sıfat diyoruz. Yani burada belgisizlik anlamı taşıyan birçok kelime olabilir. Mesela birçok, biraz, hiçbir, her, bazı, başka, çoğu, fazla, bir kelimesi yine tek başına kullanılan tüm gibi kelimeler aslında kesinlik ifade etmeyen kelimeler, sayı olarak da bir kesinliği ifade etmiyor bu kelimeler. Dolayısıyla biz bunlara belgisiz kelime ve isimlerden önce geldiği zaman da belgisiz sıfat diyoruz. Şimdi çoğu akşam bize masal anlatırdı. Buradaki akşam isim hangi akşam? Çoğu akşam. Yani hangi veya kaç sorusunu sorabilirsiniz belgisiz sıfatı bulmak için de isme. Şimdi buradaki çoğu akşam, o akşamların hangi akşam olduğu, kaç akşam olduğu belli olmadığı için çoğu kelimesi belgisiz sıfattır. Tüm çiçekler derken çiçeklerin sayısını vermediğimiz için tamamını söylesek de bu tüm kelimesi de belgisiz sıfattır. Başka uğraşlar derken uğraşın ne olduğu belli olmadığı için başka belgisiz sıfat. Her kuşun eti yenmez derken o kuşların hangi kuşlar ve sayı olarak kaç kuş olduğu belli olmadığı için. Kimi insan derken insanların kimler olduğu belli olmadığı için. Şimdi burada arkadaşlar bazı öğrenciler derken yine öğrencilerin kimler olduğu ve sayısının kaç olduğu belli olmadığı için buradaki kimi insan, bazı öğrenciler, her kuş, başka uğraş, tüm çiçek, çoğu akşam, birçok işte sorun, biraz yemek, hiçbir sorun, her davranış gibi ifadelerdeki kelimeler isimlerden önce yazıldığı için belgisiz sıfat olur. Şimdi belgisiz sıfatlardaki isimlerin düşüp belgisiz sıfatın sıfat olan kelimenin tek başına kalması artık onu sıfat olmaktan çıkarır. O artık zamir olur arkadaşlar. Kimi sanata aşıktır. Mesela kimi insan sanata aşıktır derken insan ismiyle beraber kullanılan kimi belgisiz sıfatken İsmi düşürüp kimi sanata aşıktır dediğimizde bu artık zamir olur arkadaşlar. Veya işte bazı öğrenciler dediğinde öğrenci ismini düşürüp bazıları bugün gelmemiş dediğinde isimsiz kullanıldığında bunlar zamir olur belgisiz. Evet, gelelim soru sıfatlarına. Ne dedik arkadaşlar? Bütün sıfat türleri, ister niteleme sıfatı olsun, ister belirtme sıfatlarından bu dört taneden birisi olsun. Her zaman ne olmak zorunda? İsimlerden önce yazılmak zorunda. Bu bir soru kelimesi ise de yine aynı şekilde isimlerden önce yazılacak. Yani soru kelimelerini bir düşünelim. Nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, ne, kaçar gibi soru kelimeleri isimlerden önce yazılacak ve bu sorulara verilen cevaplar da başka türden bir sıfat olacak. İstedikleri nasıl bir evmiş derken bakın şurada ne olmuş arkadaşlar? Ev isminin önünde yazılmış nasıl? Hangi komşu derken komşu isminin önünde hangi? Kaçar lira derken lira isminin önünde. Hangi film derken film isminin önünde. Ne tür çiçek derken bak ne ifadesi, ne tür ifadesi çiçek ve tür isminin önünde. Ne kadar para derken para isminin önünde. Kaçıncı bahçe derken bahçe isminin önünde bu kaçıncı kelimesi. Birinci dikkat etmemiz gereken şu. Soru kelimeleri isimlerden önce gelecek. İki, bu soru sözcüklerine verdiğimiz cevaplarda başka türden isimler olacak. Ne tür çiçek yetiştiriyorsunuz? Mesela biz buna sıfat olarak bir cevap verebiliriz. Ne tür çiçek? İşte pahalı çiçekler yetiştiriyoruz falan dendiğinde ne oldu? Cevap niteleme sıfatı oldu. Ne kadar para harcadınız? İşte 100 lira harcadık derken yine oradaki 100 asıl sayı sıfatı oldu. Hangi komşuyla tartışmış derken şu komşu derken işaret sıfatı oldu. Nasıl bir evmiş derken işte geniş bir evmiş cevabını verdiğimizde ne oldu? Niteleme sıfatı oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ne sorusu kullanıldığı yere göre soru sıfatı olabilir, soru zarfı olabilir, soru zamiri olabilir. Farkı şu. Eğer ne sorusu hangi anlamına geliyorsa, hangi sorusu yerine kullanılıyorsa ve isimden önce geliyorsa biz bunlara soru sıfatı diyoruz. Bakın geleceğe dair ne planlarım var? Hangi planlarım var? Yine ismin önünde, hangi anlamında bu soru sıfatı. Ama akşam ne yiyeceğiz dediğinde bu ismin önünde kullanılmamış, hangi anlamında değil. Yiyeceğin şeyin ne olduğunu soruyor. Yani buna verdiğin cevap ya bir isimdir ya da bir zamirdir. Dolayısıyla bu soru zamiridir arkadaşlar. Aynı şekilde ne sorusu niçin anlamına geliyorsa da direkt zarftır. Bakın ne sorusu niçin anlamına geliyorsa zarftır. Ne bağırıyorsunuz? Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Niçin havada dönüp duruyor kuşlar? Ne bağırıyorsun? Ne bakıyorsun? Gibi ifadelerde niçin anlamında olduğu için fiilin durumunu anlattığı için zaten soru zarfıdır arkadaşlar. Yine söylüyorum baştan. Soru kelimelerinde İsimler düşüp soru kelimesi tek başına kalırsa soru zamiri olur, unutmayın. Yani hanginiz gösterileri anladı derken biz buna sıfat demeyiz çünkü isimle beraber kullanılmamış. Ama şöyle desek, hangi öğrenciler gösterilenleri anladı dediğimde öğrenci ismiyle beraber kullandığımda soru sıfatı ama öğrenci ismiyle düşürdüğüm hanginiz gösterileri anladı derken soru zamiri olur sevgili arkadaşlar.